Aslında özel motosiklet değil diyor.
Standart fabrikasyon üretilmiş bir motosiklet.
Şeyi yaptı. Böyle.
Bununla en yüksek 400'ün başkanım 380'di, Amerika'da 385'ti.
Kenan Sofuoğlu'nun sesini duymuştuk demin.
Biz burada 400'ü gördük. Şimdi de önünüzden 385'le falan geçeceğim gene. Hani 400 biraz daha riskli. Oradan çıkmayacağım ben.
Nereden önümüzden geçiyor?
385'le geçeceğim.
Hadi oğlum çok.
Evet, Cumhurbaşkanı Erdoğan Kenan Sofuoğlu ile konuştu. Kenan Sofuoğlu 400'e geçtim. Önünüzden 380 ile geçeceğim dedi. 400 biraz daha riskli, tehlikeli dedi büyük bir ihtimalle. Hava durumu ile ilgili Cumhurbaşkanı da hadi bakalım daha da geç kalma dedi. Şu anda motor tekrar çalıştı. Biraz önce tahmin edip söylemiştik Kenan Sofuoğlu'nun motorunun sesi diye. Şimdi de onun doğru olduğunu gördük. Buradan açıkçası görebilmek mümkün değil. Güvenlik tedbirleri nedeniyle o tarafa gidebilmek de zaten mümkün değil. Ama arkadaşlarım biraz önce haber yayındayken söylediler zaten. Konvoy durdu diye tam ortada bayrakların bulunduğu yerde durdular. Kenan Sofuoğlu da orada onları bekliyordu ve şimdi bir geçişte protokol için 380 kilometreye ulaşmaya çalışacak Kenan Sofuoğlu. Bir yandan A Haber olarak tabii ki haberleri sizlerle paylaşmak için elimizden gelenleri de yapıyoruz. Çünkü tam da akşam vaktidir, akşam ajansının vakti. Ama bir yandan da çok tarihi bir an. O yüzden ikisini dengelemeye çalışıyoruz sizlerin de takdirine sunarak. Şimdi işte protokolün geçişi, onların koruma araçları, arkasından gelen araçların beklediği bir nokta. Ama bir yandan da Kenan Sofuoğlu'nun gelişini bekleyeceğiz. Ben köprüye sanırım bir 2-3 kilometrelik mesafedeyim şu an itibariyle. Ama ona rağmen sesi kulağımdaki kulaklığa rağmen net bir şekilde evet yine duyuluyor. Kenan Sofuoğlu gidiyor, bakalım neresinde kamera yakalayacak ya da yakalayabilecek mi? Çünkü çok hızlı gidiyor. Bunlar bir kez daha söyleyelim, Cumhurbaşkanlığı'nın görüntüleri, onlardan alıp sizlerle paylaşabiliyoruz köprünün üzerinde. Evet. Kenan Sofuoğlu göründü ve de kayboldu. Kameranın açıkçası onu bir yerde bile yakalaması çok önemli bir meziyet. Binali Yıldırım kulağını tutuyor. Buradan bile duyulan ses orada tabii ki herhalde patlamalarla duyulmuştur. Biraz geriye geldi. Şimdi hızlı konuşuyorlar büyük bir ihtimalle. Cumhurbaşkanı Erdoğan'a geldi Kenan Sofuoğlu. 400'de geçtim, rekoru kırdım. Birazdan da 380 ile buradan geçeceğim dedi. Bir daha mı geliyor acaba?
Ya da geri dönüp bir, evet, yavaş geldi belli. Yavaş gelirken de herhalde 100-150 ile geldi. Kenan Sofuoğlu tekrar Cumhurbaşkanı Erdoğan ve protokolün bulunduğu noktaya doğru, işte o.
Kenan oğlum bizi çıldırtma ya, böyle gidiyorsun şeye doğru, denize doğru falan, yüzmeyi de bilmiyorsun Allahu alem. Çakıldığın zaman zaten betona çakılırsın.
Arkadaşlar şöyle bir gelir misiniz? Oradaki arkadaşlar fotoğrafçı. Şöyle bir gelsin abi. Arkadakiler de bu tarafa gelsin. Boş olsun orası.
Cumhurbaşkanı.
Aman Allah'ım. Neydi o? Neydi o geçen öyle? Maşallah.
Annem çok tembihli, dikkat dikkat dikkat. Cumhurbaşkanı bu hızla ulaştığım kaskını size istiyorum.
Öyle mi? Evet. Ben de güzelmiş.
Çok çabuk.
Tarih.
Evet, Cumhurbaşkanı da kaskını hediye ediyor.
Tarih.
İmzalayarak tarih istedi Cumhurbaşkanı. Cumhurbaşkanı ilk geldiğinde Kenan Sofuoğlu öyle bir gittin ki denize doğru, yüzmeyi de bilmiyordur Allah bilir dedi. Ardından Emine Hanım da nasıl bir geçişti maşallah dedi. Evet, bir diğer kask da Binali Yıldırım için imzalanıyor.
Daha nice başarılara inşallah.
Muhammed Kenan'ın abisi efendim, o da sizi tebrik ederim.
Ha. Yani bu aileden kaldım ya.
Çok görmek istiyorlardı sizi.
Manevi abi.
Durmadan. Ha, manevi abi çünkü hep gittiler.
Kenan abi şöyle görelim.
Kenan, tebrik ediyorum.
Çok teşekkür ederim.
Bir daha yapma ama olur mu?
Bitti. Anneme de aynı sözü verdim. Bitti inşallah.
Tamam bitti mi?
400'ü bitirdik.
Ha, onu bitirdim.
Şampiyonu da 4 tane kaldı. İnşallah 5. şampiyonluğu da götürün Allah nasip ederse.
Bak şimdi dünya şampiyonluğunda
Abi çektik zaten, orada görünüyorlar.
Ekip olarak komple.
Görünüyorsunuz zaten.
Kampion botëror është i pi pestë, i bërë në pestë.
4 tane yap.
Katër i ka bërë kampion, është të pestë më. Është të pestë në kampionat.
Şöyle bir fotoğraf alabilir miyiz efendim? Siz orada durursanız arkadaşlar da.
Oraya gelelim mi?
Sayın Başkanım, siz de alalım şöyle.
Hadi al bakalım.